Hey, durun, geri geldim. Herkese selam. Uzun bir aradan sonra, yani 7 ay sonra sonunda yeni bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde inceleyeceğimiz oyun Sayonora Wild Hearts, yani Elveda Vahşi Kalpler. Kendisi Annapurna Interactive tarafından yayınlanmış ve Simogo tarafından geliştirilmiş güzel mi güzel bir oyun. Steam ana sayfama düştüğünden beri takip ederim kendisini. Trailerlarını izledikten sonraki tepkim, neden bu adamlar oynanış yerine sadece sinematik gösteriyorlar lan idi. Tamam, müzik hoş, animasyonlar da hoş, fakat neden diye soruyordum kendime. Aslında o görüntülerin hepsi gameplay'miş. Geçenlerde hafta sonu çılgınlığı ile birlikte fiyat düştüğü an aldım kendisini. Oyunu açtım ve direkt yazılar akmaya başladı. Çok uzun zaman önce seninkine benzer bir kasabada çok mutlu olan bir genç bir kadın vardı. Bir gün kalbi vahşet içinde kırılınca bu mutluluğu sona erdi ve kederi uzay ve zamanın ötesinde bir yankı uyandırdı. Efsanemiz bu gece başlasa da aslında çok uzun bir zaman önceydi. Tam burada olsa da milyonlarca ışık yılı ötedeydi.
Something's changed, and I didn't know you're slipping away.
Aman Allah'ım, şu title screen'e bir bakın. Evet, bu ritim ve animasyon ile vücudunuzun şimdiden kıpır kıpır olduğunu hissedebiliyorum. Start'a basıyoruz ve let's pop! Bir zamanlar uyum içinde bir evren vardı ve üç kutsal arkana ona göz kulak olurdu. Ama bir gece lanetli arkanalar astral geçitlerden yıldız işaretli müttefikleriyle birlikte geçerek tüm uyumu çaldı ve kötü kalplerine gizledi. Kutsal üçlü yok olmak üzereyken kırık bir kalbin parçalarından bir kız yarattılar. Umutları bu kızın bir gün yeterince güçlenerek dünyaları kurtarmasıydı. Ve oyunumuz burada başladı. Evet, kendisi her ne kadar peri masalımsı başlasa da beni başında tutmaya başardı. Bundan sonra full oynanış, bol bol müzik ve animasyon var. Oyunun sanat tasarımı harika. O müzik ve animasyonu iç içeyken vücudunuzun nasıl orgazm olduğunu hissedebiliyorsunuz. Müzikleri az önce dediğim gibi tek kelimeyle harika, muhteşem ve daha ne yüce kelimeler varsa. Oynanışa gelirsek bir ritim oyunundan mekaniksel olarak ne beklenir ki?
Osu'nun muhteşem zor levelleri, Rayman Legends'ın ritim levelleri, Yakuza'nın karaoke levelleri. Fakat sonuçta bu bir ritim oyunu. Sırf bundan puan kıracak değilim. Oyun kendi içinde 5 parçaya ayrılıyor. Her parçada karşılaştığınız insanlar ve gruplar farklı. Her grubun kendine özel bir teması, kendine özel bir müziği, kendine özel mekaniği, kendine özel bir boss'u var. Hele ki o Persona evreninden fırlamış Jojo pozları yok mu? Bitiriyor beni. Bunu bir oyun değil de anime veya animasyon serisi olarak satsalardı, dürüst olalım, bu türü seven insanlar olarak boşala boşala izlerdik. Çünkü her şey o kadar renkli ve özgü. Bu oyunu deneyimlemek Florence gibi, Katana Zero gibi, Journey gibi veya Flower gibi benzersiz bir deneyim. Oyuna başladınız mı durdurak bitmiyor ve bir saat geçmiş oyunu bitirmiş oluyorsunuz. Kısa fakat mükemmel. Evet, sanırım bu oyuna vereceğim tost madalyası altın. Benim için tek sıkıntısı kısa olmasıydı. Bu oyunu oynayın, herkese oynatın.
Begin again.